Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere midde sett oynamaya çalışacağım. Hemen girdiğim üründe de ekranda göstereyim. Ölümcül tempo aldım. Uzun zamandan beri sett oynamıyordum. Aranızda sevenler de vardı. O yüzden bir midde denemek istedim. Şimdi karşıma da Malzahar var. Yaklaşmam biraz zor olacak. Uzaktan beni büyük ihtimalle dürtecek. 3 level olduktan sonra Malzahar'ın üstüne gitmeye çalışacağım. Hatta şu anda da gidebiliriz ya. Gel bakayım bir. Birazcık vurayım. İyi hasar çıktı. Hiç beklemiyordum. Benden bir gideyim. Bir kere vurayım şöyle, benim için yeterli. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, Sett bir levelde çok güçlü bir şampiyon. Yani uzun süre kapışıldığı zaman her türlü birebirleri alabiliyor. Ama işte karşınızdaki şampiyon dövüşçüsü alabiliyorsunuz. Uzaktan vuran bir şampiyon dibinize girmediği için birebir atamıyorsunuz. Böyle geride falan bekliyorlar. Üstüne gitmem lazım ama nasıl kendime çekeyim ki şimdi, kalkanla kazandı. Şu anki lane aşaması benim açımdan biraz sıkıcı olacak. Rakip hata yapmasını bekleyeceğiz. Yaklaştığı zaman koşacağım üstüne. Hemen almak için gelir mi ki? Gelmedi. Bir gideyim bakalım. Gel buraya. Vur bana. Altıma iki bar stacklensin. Hadi. Aldım. Ne kadar fazla vurdum öyle ya. Hiç beklemiyordum. Bu da beni aldı. Flash'ı var mı acaba? Bu sefer Malzahar'ımız geldi. Yine hata yaparsa üstüne koşacağım şöyle. Bir kere vurmam gerekiyor ama nasıl vuracağım işte. Minyonlardan blok yedik. Takıldım yani. Bayağı da canım gitti ama sıkıntı yok. Zaten sett oynuyorum. Pasifim sayesinde canım yenilenecek. İstediği kadar beni dürtebilir. Bizim jungle'a baitleyeyim o zaman. Canım da bayağı bir azaldı. 6 level de oldum. Alabilecek miyiz? Flash'ını aldık. Çok iyi oldu. İkimiz de 6 leveliz de bunun manası kalmadı. Bir üstüne gideyim. Gel buraya. Ya gerekirse öleyim. Sıkıntı yok. Bu da ölsün de. Çok iyi oldu. Base'ten gelirken ocak bağlı baltası birlikte çizme aldım. Bunlar bana hareket hızı verecekler. Malzahara yakalamam kolay olacak. İlk eşya olarak da hız kesen alacağım ki rakiplerin dibine girdiğim zaman hareket hızlarını azaltayım. Benden kaçamasınlar. Bu Lux'ın burada ne işi var? Aranızda birçok kişinin başına bu durum geliyordur. Yani takımımızdaki bot lane kavga ettiği zaman genelde supportlar mid'e gelir. Her zaman böyle olur. Şu anda benim suçum ne burada? Benim XP'mi alıyorsun. Bak karşı support da geldi. Aslında iyi oldu ya. Bir W basalım. Ölmedim de.
Ayıptır ya.
Bizim Lux'ı ben çok geç fark ettim ya. Gelmen gerekiyor buraya. Aldık ki. Bu da gitti. Çok iyi. Şimdi şunun üstüne gidersem ne olur?
Birazcık vurmaya devam edelim. W basayım. Çok güzel. Bayağı bir hasar çıkardım ya. Kesemem sanmıştım da. Klasik Sett yani. W'su gerçekten saçma vuruyor. Yeter ki ortasını tutturun. Gerçek hasar vurabiliyorsunuz. Tam ortası denk gelirse. Bu sefer hız keseni alıp da geldim. Bir de Merkür'de aldım. Artık Malzahar bana ulti bassa da sıkıntı olmayacak. Şu anda aldım ben bunu. Tamam gel buraya. Şöyle ben seni götüreyim. Ya gerçekten mi? Güzel düşünmüştüm de. Rosarya'nın flash'ını beklemiyordum. Gel buraya. Ben alayım mı? Çok iyi oldu. İyi altın verdi. Acaba şu anda bunu flash'ta kessem mi ki? Değer mi ki? Bir dakika, flash'a gerek yok ki. Tutuşturla alayım şöyle. Daha mantıklı oldu. Az önce fark ettim de aslında tutuştura bile gerek yoktu. Q bastıktan sonra hızı kazandım. Dibine girdikten sonra hız kesen bastım. E ile kendime çekip W atsam da ölebilirdi. Bir dahakinde artık aynı durum olduğu zaman dediğimi yapmaya çalışırım. Buraya kadar geldim. Ben ölmeyeyim. Tankladım kuleyi. Çok iyi oldu ya. Hemen bunu da bir alalım. Derken Zyra yüzünden ölmeyeyim ben. Geriye çıkayım be. Bu sefer Sojin bitirip de bota geldim. Artık yeteneklerim çok daha çabuk gelecek. Şimdi üçüncü olarak da strike almaya çalışacağım ki daha dayanıklı olayım. Hem sıvışma falan da veriyor. Zaten karşı takıma çok fazla bir kitle kontrol var. Araya girdiğim zaman ölmek istemiyorum. Bottaki kuleyi de aldım. İlla ki buraya birisi gelecek. Burada bir önlerini kapatmak istiyorum. Tam Varus'u gördüm. Üst taraftan birisi gelir mi ki? Bence bir adıç tek başına bırakmazlar ya. Gel bakalım. Çektim kendime. Hız keseni bastım. Flash'ı yoksa öldü. Alayım seni de. Gelir misin ki? Bir dakika, ölmeyelim şimdi ya. Çok iyi. Tek yiyeceğim sanmıştım. Çok fazla bir hasar çıkaramadı. Beni alabilir. Uzun süre kapışmak istemiyorum. Denesem mi ki? Kronometre mi almış? Çok garip ya. Hemen strike bitirip de geldim. Artık 3K'ya geçip canım var. Sen ne yapıyorsun? Kendime çekeyim. Kesemez ki beni. Ben alayım da like salmasın. Bir de şu arkadan bir bizimkilere yardımcı olayım. Birileri var mı burada? Aa, yokmuş. Nereye gitti Malzahar ya? O zaman şunu yakalayalım. Aldık şu anda. Ben tanklarım. Çektim kendimi hadi. W'mu yesin, bu sefer patlasın. Bence baron almanın vakti de geldi. Zaten karşı takımdan kimse gelemiyor artık. Yaklaşmıyorlar yani. Buradan geçen kimse olmayacak mı? Olmamış. Jax ittirmeye çalışıyor. O zaman arkadan gideyim. Eşyana bakalım. Hidrası var. Her türlü aldım. Gel bakalım, kaçma benden ya. Böyle mi kaçacaksın? Q basayım da hızlanayım. Hız keseni de bastım. Ele kendime çektim. Kim geliyor? Şu an yandım.
Bir W basabilirsem tek atacaktım da Varus yok etti beni.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
AP kasmış Varus'a karşı gerçekten hiçbir şey yapılmıyor. Yani cana göre hasar çıkardığı için bir anda tek atıyor. Bunu nasıl alacağız biz? Bir kere de alacak ki. Ölmek de istemiyorum şimdi. Gel buraya. Tamamdır, bunu aldım da öldüm galiba. Buradan kaçabilecek miyim? Hadi canım da olsun birazcık. Jax büyük ihtimalle salmayacak gibi de alırız şu anda. 700 canım var. W bastım. Çok iyi, bu da bende kaldı. Bunu nasıl alacağız? W'm gelirse alırım. Şu anda aldım. Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? Bence artık oyunu daha fazla uzatmayalım. Yani ben bireysel oynamamaya çalışacağım. Takımca oynayalım. Karşıdaki Varus'a fokuslanacağım. Büyük ihtimalle alacağız. Tamam, gitti. Aldım bunu da. Tek yemezsem aldım. Bir anda Q'sunu yemeyelim de ölmeyelim. Hemen şu baronu aldıktan sonra da bir ejdere gidelim. Son ejder bir de bulut ruhu olacak. Şu anda tek sıkıntı bizim jungle'ın çarpı yokmuş. O yüzden hemen almamız lazım. Graves'ın buraya gelmemesi lazım. Ama geliyorlar ya. Flash'ı gitti. Bir dakika, bot tarafındaymış jungle. Bir şeyler yapar mıyız? Çok iyi, bizde kaldı. Şimdi bence kaçalım. Hiç denemeyelim diyeceğim de. Bunu burada keseriz ya. Yine ölen ben mi oldum? Varus şu anda herkesi kesiyor. 25 kilo oldu. Çok garip değil mi ya? Alır mı ki beni? Oha, ne yaptım ben burada? Yuh. Fark ettim de ben Varus'a göre daha bozukmuşum galiba. Sadece böyle EW falan yapmadığım için tam gücümüzü bilmiyormuşuz. İnhibitörü açalım. Belki maç bile bitebilir. Biter bence ya. Ben buna girerim ki. Ölmeyeyim. Hadi bitirelim. 5 saniye kaldı. Bitmeyecek galiba. En azından kuleleri açalım. Bir dakika, şu an ölebiliriz burada. Lux'ı vurur musun buraya? Bekle onu. Tamam, Lux'ı kurtardım. Beni alamaz. Tek yedi, çok iyi. Bence şu an denemeyelim çünkü Malzahar'la Varus var. Alacaklar yani, çok belli. Ulaşım şu anda bekleme süresinde olmasa da bir şeyler denerdik de bir dakika, Varus'u araya aldık galiba. Tamamdır, ölmedim. Her şeyime bastım sırf ölsün diye. Varus yokken bu oyunun bitmesi gerekmiyor mu sizce de? Bir de bunu kesmeye çalışayım.
W bastım. Jax'i oyundan sildim. Bu set gerçekten çok bozuk. Gel buraya. Gel bunu da alalım da ölmeyelim. Bu sefer oyunu kazandık. Çok güzel geçti bence, çekişmeliydi. Bu maçta toplamda 46k hasar vururken de 73k hasar tanklamışım. Gerçekten çok iyi. Bir de fark ettim de bizim top lane'imiz yani Garen'imiz AFK'ymiş, ona rağmen kazandık ama bence kazanmamızın sebebi karakterlerin bozuk olmasından kaynaklanıyor. Son olarak da unutmadan söyleyeyim, eğer ki video hoşunuza gittiyse ve bana da destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?